Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İlla rahmeten, ancak bir rahmet olması hariç. Bir önceki sayfadaki son cümleye bağlı bu cümlemiz. Sen kendine bir yardımcı bulamazsın. Evet, bize karşı bir yardımcı bulamazsın ancak bir rahmet ile müstesna. Mir Rabbike, Rabbinden gelecek bir rahmet ile müstesna. İnne fazlehu, şüphesiz onun lütfu, kâne aleyke, senin üzerindeki lütfu kebiran, büyüktür. Evet, ancak Rabbinden gelen bir rahmet e, müstesnadır. Çünkü onun sana olan lütfu pek büyüktür. Gul de ki lein ictemaat, lein ictemaat, eğer toplansa, el insü, insanlar, vel cinnü ve cinler toplansa, ne, neye dair toplansalar, ala eyye'tü, getirmek için, neyi getirmek için, bimisli hazel Kur'ani, bu Kur'an'ın bir benzerini getirmek için toplansalar, la ye'tûne, getiremezler, bimislihi, bu Kur'an'ın benzerini getiremezler, velev kâne, olsalar bile, ba'zuhum libazin, birbirlerine, bazısı diğer bazısına, yani birbirlerine, ne nedir olsalar, zahiran, destek olsalar bile. Evet, de ki andolsun ki, mahsuf bir kasem var burada, yemin var. Andolsun ki bütün insanlar ve cinler şu Kur'an'ın bir benzerini getirmek için, yani bir benzerini yapıp getirmek için toplansa ve birbirlerine destek olsalar, birbirlerine arka çıkıp yardım etseler, yine onun benzerini getiremezler. Evet, yine de onun benzerini getiremezler. Ve lekad sarrafna, doğrusu açıkladık, linnâsi, insanlara, fi hazel Kur'ani, bu Kur'an'da, min külli meselin, her örnekten. Evet, hiç şüphe yok ki biz bu Kur'an'da insanlara her bir misali açıkladık. Sarrafna, tasrif ettik. Yani türlü şekillerde açıkladık. Fe eba, diretti. Ekserun nasi, insanların çoğu, illa küfüran, ancak kafirlikte, inkarcılıkta direndiler. Evet, hiç şüphe yok ki biz Kur'an'da insanlara her bir misali türlü şekillerde açıkladık. Ee, yine de insanların pek çoğu inkarcılıkta direndiler.
Ve galü ve dediler ki len nü'mine asla inanmayız. Leke sana asla inanmayız. Hatta tefcura fışkırtmadıkça, yani sen fışkırtmadıkça lena bizim için minel arzı yerden yenbu'an bir pınar. Cümle devam ediyor. Ayet bitmiş ama lam eliften biz cümlenin devam ettiğini anlıyoruz. Ev tekûne veya olmadıkça leke senin için cennetün bir bahçe min nehilin hurmalıklardan ve inebin ve üzümlerden fe tüfeccira sen akıtasın el enhara ırmaklar hilaleha onların aralarından tefciran tüfecciruyu e, tekit etti, pekiştirdi. Yani şarıl şarıl akan bir e, akan ırmaklar olmadıkça. Evet, ev tüskida veya düşüresin es-semae göğü kema zeamte iddia ettiğin gibi aleyna üzerimize düşüresin kisefen parça parça ev te'tiye veya getiresin billahi Allah'ı vel melaiketi ve melekleri gabilen karşımıza getiresin. Ev yekûne veya olsun. Evet, sürekli mucize istiyorlar. Leke senin beytün bir evin olsun. Min zuhrufin altından. Ev terga veya çıkasın sen fissemai gökyüzüne göğe çıkasın. Velen nü'mine asla inanmayız. Lirugiyyike senin yükseldiğine hatta tünezzile getirmedikçe aleyna bize kitaben bir mektup negra'uhu okuyacağımız bir mektup. Gul de ki Sübhane Rabbi Rabbim münezzehtir. Neyi de hel küntü illa beşeran rasulen de yani hel küntü ben olmadım, oldum mu yani olmadım illa beşeran ancak bir insan rasulen elçi olan bir değilim ben. Evet. Şimdi baştan bakacağız. Ayeti bölmemek adına bitirdik. Şimdi toparlıyoruz. Onlar dediler ki yerden bize bir pınar fışkırtmadıkça biz sana asla inanmayız. Ya da senin hurma ve üzüm bağların olup aralarından şarıl şarıl ırmaklar akıtmalısın. Veya senin iddia ettiğin gibi göğü üzerimize parça parça düşürmelisin veya Allah'ı ve melekleri e, kefil, kefil getirme, getirmelisin. Yani kefil olarak karşımıza getirmelisin.
Evet, yahut da altından bir evin olmalı veya göğe çıkmalısın. Bize okuyacağımız bir kitap indirmedikçe, evet, çıkmana da asla e, izin vermeyiz. Evet, yani göğe çıkmana da asla inanmayız. Evet. De ki, Fesubhanallah, aman ya Rab, ben sadece peygamber olan bir insan değil miyim? Evet, yani bunları ancak Allah dilerse yaparım. Onun da şanı ne yücedir. Evet, buraların irabına bakacağız inşallah. Ve mâ mena'a, engel olmadı. Ennase, insanlara, eyyü'minü, iman etmelerine, yani neye engel olmadı? Eyyü'minü, iman etmelerine. Ne zaman iman etmeleri? İz câehum, onlara geldiği zaman. Ne geldiği zaman? El hüda, rehber, bir rehber geldiği zaman. Evet, insanlara bir rehber geldiği zaman onların iman etmelerine engel olmadı. İlla engalu, ancak demeleri engel oldu. Mena'nın faili oldu engalu. Neyi deme, demeleri? E be'ase, gönderdi mi Allahu Allah beşeran, bir insanı, rasulen, elçi olarak. Evet. Kimi gönderdi mi yani? Ne oldu? Rasulen, be'asenin mef'ulü bihi oldu. Evet. Kendilerine rehber, yani doğru yol rehberi, yani Kur'an geldiği zaman insanların iman etmelerine engel, e, evet iman etmelerine ancak Allah bir insanı peygamber gönderdi demeleri mani oldu. Kul de ki levkâne, olsaydı, fil arzı, yeryüzünde, melaiketün, melekler, öyle melekler ki onlar yemşûne, yürüyen, müdmainnine, usul usul. De ki eğer onlar yeryüzünde usul usul, usul sakin sakin yürüyüp dolaşan melekler olsaydı, le nezzelna, gönderirdik, aleyhim, onlara, mines semai, gökten, meleken, melek, rasülen, peygamber olan melek gönderirdik. Eğer onlar yeryüzünde sakin sakin dolaşan melekler olsaydı elbette biz onlara gökten melek bir peygamber gönderirdik. Evet, yani onlara kendileri gibi olan, melek olan bir peygamber gönderirdik.
Kul de ki kefa yeter, billahi Allah yeter. Kefadan sonraki B e, zait olarak geliyor. Yani Allah fail. Failin başındaki B nedir? Zaittir. Yani kendi anlamını katmaz. İstiane gibi, ilsak gibi kendi anlamını katmaz. Fakat e, burada bir tekit, bir pekiştirme anlamı e, ifade eder. Şehiden şahit olarak yeter. Beyni benim aramda ve beyneküm sizin aranızda, yani benimle sizin aranızda şahit olarak Allah yeter. İnnehu şüphesiz o kâne olandır bi ibadihi kullarından habiran haberdar olandır. Daha nedir? Basiran çok iyi görendir. Evet, de ki benimle sizin aranızda şahit olarak Allah yeter. Hiç şüphesiz o kullarından haberi olan, onları görendir. Sadakallahül azim. Evet, ila istisna edatımız rahmeten müstesnadır burada. E, nedir? Müstesna olmakla mensuptur. Mir Rabbike rahmetenin e, zarf-ı müstekar sıfatıdır. E, kaineten mir Rabbike demektir. Evet, içtema'a cemanın iftale geçmiş hali. İctemaat toplansalar. Evet. Mutabaat yani lazım fiil anlamı ifade ediyor. Cema'a topladı, ictemaat toplandı şeklinde mana veriyor idik. Binadan bunları biliyoruz. Evet. Ala eyye'tü en ye'tü neyi nasbetmiş, nununu atmış, ye'tü kalmış. Yani ye'tü ne? E nedir? Nunun hasfiyle mensuptur. Eyye'tü cümlesi e, bu mastar tevilinde olan bu cümlemiz mastar-ı müevvelimiz diyoruz. Harf-i cerrin ismi olmakla mecrurdur. Bimisli hazel Kur'an'ı ye'tü'nün mef'ulü bih gayri sarihidir. Dolayısıyla misli mef'ul olmakla mahallen mensuptur. Ha tenbih harfidir. Za ismi işarettir. El Kur'ani za'dan ya bedel veya sıfattır. İsmi işaretten sonra gelen kelimeye müşarun ileyh denir. İşaret edilen şey anlamında. El Kur'an nedir? Müşarun ileyhtir ve müşarun ileyhler ismi işaretten ya bedel ya da atfı beyandır. Evet, dolayısıyla El Kur'an onun tabisidir, yani za'nın tabisidir. Evet, e, za e, muzafin ileyh olmakla mahallen mecrurdur. E, El Kur'ani de onun mahallindeki irabına tabi olur. Dolayısıyla esre ile mecrur olmuştur. Bunu da şu şekilde ifade ediyoruz. Parantez içinde söylemiş olalım. İsmi işaretin e, alamadığı mahallinde olan irab müşarun ileyhte açığa çıkar. Yani ismi işaretten sonraki kelimenin irabı harekesi neyse e, anlarız ki, bakarız ki biz burada nedir? O, o isim işaretin mahallinde de o irab vardır.
Evet. Le'indeki lam lam-ı müvettiyedir yine. Ee, in, in şartiyeden önce gelen lam lam-ı müvettiyedir. Yani orada bir e, mahsuf bir kasem olduğunu ifade eder demiştik. Vallahi le'in demektir. Müvettiye nedir? Hazırlayan demektir. Müheyyiye demektir. Yani e, zihni orada bir kasemin olduğuna hazırlar. Orada bir kasemin olduğunu bize ifade eder. Kasemin cevabında, yani ne için kasem ediyorsak orada e, evet burada e, nedir kasemin cevabı? La ye'tûnedir. Cevabın, e, kasemin cevabı la ye'tûnedir. Evet. Bir mislihi yine la ye'tûnenin mef'ulü bir gayri sarihi. Evet, vav haliyedir. Lev e, harfi imtinadır ve vasliyedir. Bu şekilde lev vav ile beraber geldiği zaman vasıl edatı olur. Her ne kadar olsa bile gibi manalar veririz arkadaşlar. Velev, Türkçe'de de velev ki diye kullanıyoruz. Şöyle şöyle olsa da şeklinde bu manada kullanıyoruz levi vav ile beraber. Sarrafna, sarafenin tef'ilden mazi nefsi mütekellim me'al gayrı. Evet, yine burada fi hazel Kur'ani'de el Kur'ani zadan nedir? Sıfat ya da bedel ya da atfı beyandır. Eba fiilimiz eba yeba üçüncü babtan ekseru faildir. Küfüran mef'ulü bihtir. Eba'nın mef'ulü bihidir. Evet. Len nü'mine tekidi nefi istikbaldir. Amene yüminu. Len yu'mine ne, meal gayr olmuş. Len nü'mine olmuş. Evet. Evet, hatta tefcura, tefcura fiil muzari'miz hattadan sonra gizli en ile mensuptur. Bütün devamındaki matuflar tefcura üzerine atfedilmiş. Yani ev atıf teküne matuf tefcura matufun aleyh. Ev atıf tüskide matuf teküne matufun aleyh. Yine ev atıf yeküne matuf tüskide matufun aleyh, bu şekilde devam ediyor. Yine burada te'tiye tüskide üzerine atfedilmiş. Yine yeküne te'tiye üzerine atfedilmiş. Hep atıf dolayısıyla mensup olmuşlar arkadaşlar fiil muzarilerimiz. Evet.
Evet, negra'uhu kitabenin sıfatı oldu. Kara'e yakra'u nefs mütekellim ma'al gayr nekra'u oldu. E, ve bir cümle nekradan sonra geliyorsa mutlaka onun sıfatıdır. Dolayısıyla nekra'u cümlesi mahallen mensuptur. E, bunun mantığı nedir? Cümleler hükmen nekradır. Nekra hükmündedir. E, dolayısıyla nekra bir kelimeden sonra geldiyse de ona uyumlu olarak e, direkt ne yaparız? Onun sıfatı yaparız. Böyle bir kodlama yapabiliriz. Marifeden sonra gelseydi ne olurdu? Onun hali olurdu. Mesela el kitabe olsaydı burası nekra'uhu hal cümlesidir derdik. E, çünkü halin şartı da e, nekre olmaktır. Zilhalde marife olur. Dolayısıyla o durumda da yani yine şartlar yerine gelir. Hal nekre olur, işte zilhal marife olur, şartı yerine gelir ve cümle marifeden sonra gelen cümle hal cümlesi olur. Evet, kul fiil tahtında ente faildir. Hel küntü cümlesi mef'ulü bihtir. Mef'ul olmakla mahallen mensuptur. Aynı zamanda buna mekulül kavil diyoruz. Yani kavil, yani söz söyleme anlamı ifade eden bir fiilden sonra gelen cümleye veya işte isme ne diyoruz? Mekulül kavil diyoruz. Her mekulül kavil de mef'ulü bihtir. Sübhane Rabbi bu fiil fail ve mef'ul arasında gelen bir itiraziye, bir parantez, bir ara cümledir. Nasıl cümledir? Sübhane mahsuf üsebbihu fiilinin mef'ulü mutlağıdır. Sübhane muzaf Rabbi muzafın ileyh, Rab muzaf mütekellimiyesi muzafın ileyhtir. Bu üsebbihu cümlesi cümle-i muterizadır. İtiraz cümlesidir, itiraziye cümlesidir. İrab'tan mahalli yoktur. Muteriza cümlelerinin. Evet, kâne nakıs fiil tü ismidir. Mahallen merfudur. Beşeran da kânenin haberidir. Feta ile mensuptur. Resulen sıfat, beşeran mevsufudur. Evet, şimdi burada ma nefi masıdır. Mena fiildir. Ennase e, birinci mef'uldür. Eyyü'minü ikinci mef'uldür. İkinci mef'ulü bihtir. Bu mastarı müevvelimiz ikinci mef'uldür. Mahallen mensuptur bu cümle. İz eyyü'minünün zarfıdır. Yani mef'ulü fihidir. Mahallen mensuptur. İz muzaf, cae muzafün ileyhtir. Cae muzafün ileyh olmakla mahallen mecrurdur. Cae cümlesiyle beraber, yani fail ve mef'ul ile beraber. E, cae fiil hüm mef'ul. Evet, el hüda faildir. Fail olmakla merfudur. Nasıl merfudur? Takdiren merfudur. Çünkü sonunda elif vardır. Elif üstün esre ya da ötre bir, yani hareke alamaz. E, mümkün değildir. Dolayısıyla irab takdiri olur. Yani varsayımsal olarak biz onun üzerinde bir ötre olduğunu e, varsayarız. Buna da takdiri irab diyoruz. İzhar'da bunları anlattık. E, evet, yani ne diyoruz? E, elifin üzerindeki zamme ile, takdiri zamme ile merfudur el-hüda kelimesi.
Evet, illa istisna edatı engalü cümlesi menanın failidir arkadaşlar. Fail olmakla mahallen merfudur. Ee, evet, kelam olumsuz, müstesna minh yok. Yani failimiz ortada yok. Dolayısıyla illadan sonra gelen cümle e, lafız ne olmuş? Olmayan müstesna minhin irabını almış. Yani menanın faili olmuştur. Hemze hemze istifamdır ve inkar ifade eder. İstifamı inkaridir. Evet, yani Allah göndermedi mi? Yani Allah gönderdi mi demek, göndermedi mi demektir. Evet, inkar ifade eder. Ve asefil Allahu fail, Rasulen mef'ulü bihtir. Evet, beşeran Rasulenin ya sıfatı ya da halidir arkadaşlar. Bu şekilde geçiyor İrab-ı Kur'anlarımızda. Evet. Evet, lev e, şart edatı, cezmetmeyen bir şart edatı, kâne şart cümlesi. Evet. Lenezzelna nedir? Cevap cümlesi. Evet, mutmainnine yemşüne'deki vav'dan haldir. Hal ya failin ya da mef'ulün durumunu belirtir. Hal durum demektir. Burada da yemşüne'deki vav faildir. Onun durumunu ifade etmiş. Tam ene ikşa'arra babına geçmiş. İtmeenne olmuş. İsmi faili mutmainnün. Çoğulu mutmainnüne. Fakat nasb halinde ye ile iraplanmış mutmainnine olmuş. Dolayısıyla rubai mezidün fihi südasi bir kelimedir. E, mutmainnin kelimesi. Bunları binada gördük. Ve binada ne yaptık? Ee, Kur'an-ı Kerim'de geçen, yani babların, her babın Kur'an-ı Kerim'de geçen örneklerini de vermeye çalışmıştık arkadaşlar. E, bu noktada önemli bir temel oluşturma açısından. E, emsile ayrı önemli, bina aynı şekilde, maksut aynı şekilde sarf yönünden bunlar önemli. Tabi nahivde de avamil ve isharın önemi tabii ki yadsınamaz. Olmazsa olmazımız diyebiliriz. Nezzelna nedir? Nezelenin tefile geçmiş hali. Fiil mazi nefs mütekellim meal gayır. Evet. Rasulen sıfat meleken mevsufu. Evet. İnne ismin nasb haberini raf eden bir lafız. Hü ismi kâne bi ibadeyi cümlesi haberidir. Haber olmakla mahallen mensuptur. Kâne nakıs fiil tahtında hüve ismidir. Habiran birinci haberidir. Basiran ikinci haberidir. Evet. Ee, bir ibadihi habiranın mef'ulü bih gayri sarihidir. Habiran nedir? Failün vezinde e, sıfat-ı müşebbehe veya mübalağa ismi faildir. Basirun da aynı şekilde. E, bunlar amel edebilir. Yani mef'ulü bih gayri sarih alabilir. Bir ibadihi ne yapmış? E, yani habiranın mef'ul olmakla mahallen nedir? Mensuptur. Lafzen ibad kelimesi harf-i cerin ismi olmakla mecrurdur.
Abdün kelimesinin çoğulu ibad, kullar anlamında. Basiran da kânenin ikinci haberidir. Bu şekilde e, haberin birden fazla olması mümkün olduğu gibi kânenin haberinin de birden fazla olması mümkündür. Bu şekilde yani atıfsız olarak haber birden fazla olabilir. Dilediğimiz kadar haberi çoğaltabiliyoruz atıfsız olarak. Evet, burada hel kaçıncı ayet? doksan üç. Hel küntü, hel istifamdır ve nefi ifade eder. Evet, yine bunu kafiyede anlatmıştık. Ee, evet. Burası bu şekilde arkadaşlar. Not aldığımız kısımlar en azından bunlar. Yine varsa sorularınız bekleriz diyelim. Önemli olan e, yine birkaç yere önemli e, noktalara temas etmiş olduk. Diğer sayfada görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz.